Herkese selamlar. Ben Geç Farmer. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, ardream Farm serimizde sıradaki slotumuz haunga slotuna geldik. Ee, bu arada ses kaydını sonradan alıyorum. Ya video, e, videoda bir sıkıntı olduğu için ses kaydını almamış ve sonradan ses kaydını alıyorum. Ee, burada üzerimdeki coins yazıyorum. Zaten chatte var. Burada açayım yazacağım. Hemen şu an yazıyorum. Bu arada üzerimde otuz tane wolf var. Yani bir saate tekabül ediyor. Bilginiz olsun. E, Archieve'deki sayımı da yazdıktan sonra Wolf'ümü basarak farm'a başlıyorum. O zaman iyi seyirler dilerim, iyi eğlenceler.
As I serve in the chaos, taking in the lack of raw humanity. It's as in the entire world falling in love with their insanity. Hear the innocent voices scream as their tormentors laugh through all of it. No forgiveness for all I've seen, the degradation I cannot forget. So sleep soundly in your beds tonight. Judgment falls upon you at first light. I'm the hand of God, I'm the dark messiah, I'm the vengeful one. In the blackest moment of a dying world, what have you become? As the violence urges and the teeming masses have been terrorized, the human predators all gone mad are reaping profits born from their demise. The rabid media.
Tam atamadık lan. Her neyse iki saatin sonuna geldik. Birinci saatin sonuna geldik yani. Bir R P'mizi yapalım. Bir, bir iki wolf boşa gitti. Onu ben sonradan eklerim. İkinci saatte. iki M iki yüz K nakit kastık. Ee, bir tane Dex gelmişti biliyorsun, onu da koyayım şuraya. Bir tane Lex tamamdır. Bir tane boost, bir tane H P, bir tane Dex, bir tane Int, bir tane Maze gelmiş. Bir boost gelmiş, iki M iki yüz K nakitimiz var. Kesilen mob sayımız on bir bin yüz yedi. Tabi bunun bazıları Riot'tan, e, Bloodstone ve onları sonradan yine keseceğim, yani ne kadar kestiysem. Her neyse ben bir e, mola falan vereceğim. Adamlar çıkarsa ben tekrardan farmı devam ettireceğim. Hatta ben kasiyesini alayım şuranın. Hatta belki toplam kaç lot kesmişiz? bir, iki, üç, dört Riot, e, altı, dokuz, dokuz lot değil mi? dokuz lot herhalde. Ya sayalım. iki, üç, dört, beş de orada var. dokuz, Bloodstone on, on bir, on iki, on